Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biz okuldan çıktık, yeni okuldan. Beni buradan izleyenler çok şaşıracak tabii. Ben böyle semt olarak, yer olarak tamamen oturduğum bölgeden çok uzaklara taşındım. Şimdi çocukların okulunu kaydını yaptırdım. İnşallah çocuklar yarından okula başlayacaklar. Havaya da böyle şu an sisli, böyle bir yağmurlu havaydı.
Sis var.
Neyse, hayırlısı olsun inşallah bizler için. Dün baya böyle yoğun günümdü. Böyle evi taşıdım. Hem böyle bir taraftan topluyorum. Hem düzenlemeye çalışıyorum. Hem böyle evrak işlerini hallediyorum. Hem böyle nüfus işlerini hallettim. Böyle günü hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Şimdi de öyle bir günlerden yine birisi. Ama her halimize hamdolsun. Çok şükür, bin şükür. Mutluyuz, huzurluyuz. Yine Melike nefes nefese kaldı çünkü okula geldik. Okulu hallettim. Şimdi eve gideceğim. Kartımı unutmuşum evde. Kartımı alacağım. Ve Bursa'ya gideceğim. Eski evimi teslim vereceğim. Hem böyle işlerimi falan halledeceğim. İnşallah eve döneceğim. Yarın da çocukların okulu. <laughs> Öğretmeni göreceğiz. Bir evrak falan düşünmedim değil mi?
Yok.
Neyse. Gideyim bunları eve bırakayım. Şey yapayım da durağa yürüyelim. Bunlar da kendi hallerinde. Ama abla kardeş her zaman öyleler sonuçta.
Çinli misin lan?
İnsene biraz, seni bekliyorum. Biz ince mi giydik Miray? Hava çiseliyor sanki yine.
Ay yılbaşı şeyleri gelmiyor. Ne? Merhaba.
Ay Miray.
Bugün video böyle başlıyorum.
Tam Miray'lık şeyler. Gel Miray bir bak. Gel baksana Miray. Burası kocaman ama üzerisi. Bu A101'lerin üzerisi burada. İkinci kat, evet iki katlıymış. Ama üzeri kocaman böyle.
Bu ne?
Ama plastik görmek istemiyorum artık.
Bu ne?
Ne? Bilmiyorum.
Saklama kabı mı?
Evet Miray, çeşitli çeşitli saklama kabı. Ama plastiği hiç görmek istemiyorum artık yani.
Buna ne koyuluyor ki sen?
Onlar mı? İlaç kutuları falanmış Miray bak. Takı falan da yapabilirsin.
Alayım mı?
Hayır Miray.
Niye?
Lütfen hiç plastik görmek istemiyorum.
Niye?
Bilmiyorum annem, sevmiyorum artık.
Hadi çıkalım ya.
Bunlar indirime falan girmiş. Ama kocaman güzel.
Evet çıkalım.
Yine bu neymiş? Dur bakayım. Bardak mıymış? Ha, bu altlıymış. Güzel ama çok incecik. Bunlar çabuk kırılıyor. Miray bunu koyamadım. Bardağa baktım ya. Aslında ben böyle hamur yoğurma makinesine baktım ama bunu göremedim. Burası böyle fırın. Ne isterseniz var ya. Burası çocuk bölümü. Teyze yanımdan geçiyor. Bakıyor bu ne yapıyor. Marketten çıktık. Şimdi eve gidiyoruz. Yine aradığımı bulamadığımız bir gündü. Neyse, buna da alışacağız. <laughs> Aradığımızı bulacağız. Yani şaka gibi. Bu da bence bir süreç. Buna da alışacağız. Şu an bize zor geliyor. Bana aşırı zor geliyor. Burasında tek kaldım. Kızlar yok. Normalde herkesten uzak kaldığım için, bir de kendimi böyle boşlukta hissettiğim için bana çok zor geliyor şu anda. Burada böyle girilecek, bakılacak bir yer de yok. Sadece iki tane market var. Değişik marketler asla yok. Giyim yerleri yok. Yani saysam olmadığı şeyleri yok yani. Ne oldu Miray?
<laughs> Ayağıma daha takıldı.
Neyse, biz de buradan halletmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hava inanılmaz güzel. Tam böyle yürünecek bir şey. Ama tek olduğumuz için parkta da oturasım gelmiyor çocuklarla da. Neyse, eve gideceğim. Şimdi eve gideceğim. Evi bayağı toparladım. Bayağı düzene koydum. Bayağı işlerimi de hallettim. Ha, otobüsçü baksana annem. Kadın. Ha. Helal olsun kadına da. Bunlar da okula başlayacak. Bir düzen her şeye koyacağız inşallah.